Şimdi Kerrigan'ın hikayesini gösterecek bu sinematik. Demin dinlediğimiz konuşmalar da aslında buna aitti.
This is Kerrigan. We've neutralized the Protoss, but there's a wave of Zerg advancing on this position.
Ben Kerrigan. Protoss'u etkisiz hale getirdik ama Zergler üzerimize doğru geliyor.
We need immediate evac.
Acil çıkarma talep ediyorum. Tahliye.
Belay that order. We're moving out.
Görmezden gelin bu görev şeyi.
What?
Gidiyoruz.
You're not just gonna leave him!
Ne?
All ships prepare to move away from Tarsonis on my mark.
Onu orada mı terk, ed- terk edip bırakacaksın? Bütün gemiler Tarsonis'i terk etmeye hazır olun işaretimle beraber. Hikayesi güzel. Sinematikleri mükemmel.
Ah, uh, boys. How about that evac?
Beyler, tahliyeye ne oldu?
Damn you, Arcturus.
Lanet olsun sana Arcturus.
Do this. It's done.
Yapma bunu. Yapıldı bile.
Helmsman, signal the fleet and take us out of orbit.
Helmsman, filoya sinyal ver. Gidiyoruz.
Now!
Şimdi.
Commander. Jim? What the hell's going on up there?
Kumandan Jim, ne oluyor orada? Niye orada bırakıyor bu manyak? Gezegende olup biteni belki bilmesin diyedir.
Konfederasyonun yıkılışıyla ilgili bir sahneydi o bu sırada.
I've been cleaning up after you a lot lately.
Şu bitsin söyleyeceğim. Arkanı çok temizliyorum bu aralar.
Leave it alone, Matt.
Sal beni Matt.
Same dream?
Aynı rüya mı?
I said, leave it alone.
Sal beni dedim.
What happened to Kerrigan wasn't your fault.
Kerrigan'a olanlar senin suçun değildi.
Which part? Where she got left behind?
Hangi kısmı? Geride bırakıldığı kısmı mı?
Or where she murdered eight billion people?
Yoksa sekiz milyar insanı öldürdüğü kısmı mı?
Same old bullshit. You ain't gonna listen.
Hepsi aynı saçmalık. Dinlemeyeceksin zaten beni.
Man, do you even see what you're becoming?
Neye dönüştüğünü görebiliyor musun?
We are who we choose to be, Matt.
Seçtiğimiz insan oluruz Matt.
When you figure it out, let us know. We're waiting on you.
Bulduğunda bize haber ver. Seni bekliyoruz. Confederate'ı yok etmek için Mengsk'in açtığı isyan savaşında o gezegendeler. Gezegenle Zerg'ü çekiyor. Aynı zamanda Protoss da orada Zerg olduğu için. Kötü bir savaş. Şeyin, Kerrigan'ın görevi ise Protoss'u durdurmak. Protoss'u durdurduğu anda Zerg diğer taraftan durdurulamaz bir güç haline geliyor. Gezegeni basıyorlar ve bam bam bam. Olan oluveriyor. Hızlı indirme var da gerek yok. Onun yerine iki, iki kişiye can vermeyi versek daha mantıklı olur muhtemelen. Daha hızlı bina yapmak için de bence ona da gerek yok, kalsın. Evet, göreve gidelim. Ben öyle bıraksalar ben de kin tutardım demiş. <laughs> Ağzına bile sıçardın.
My people established.
Ayıpsın.
The decrypted hatch.
Güzel. Banshee görevi var. Bu biraz bayık bir görev sayılabilir ama e, Protoss Research'e ihtiyacım var.
There she is, Planet Typhon.
İşte orada. Gezegen Typhon.
Don't look so bad.
Çok kötü gözükmüyor.
Yep, sensors indicate...
Sensörler gösteriyor ki...
Wait, what the...
Bir dakika, o da ne?
The star's energy output just jumped five hundred percent.
Yıldızın enerji çıkışı yüzde beş yüz arttı.
I've never seen anything like it.
Hiç böyle bir şey görmemiştim.
Slow down, Matt. What's it mean?
Bu da ne demek oluyor Matt?
It means the star will go nova in a few hours.
Birkaç saat içinde yıldız havaya uçacak demek oluyor.
Meantime, the planet's getting bombarded by waves of fire.
Alev şeyleriyle yanacak e, gezegen.
Why does it always have to be fire?
Ateş. Niye her zaman ateş olması gerekiyor?
Good news is, we've got a significant cache of supplies planetside, so we shouldn't need to build supply depots.
İyi haber, orada güzel kaynaklarımız var.
Well, that's something.
Yani bu da bir şeydir.
So where's our artifact?
Kalıntımız nerede?
Right there.
İşte orada.
Smack dab in the middle of all them Protoss.
Protossların ortasında.
Our mobile structures can relocate and keep us just ahead of the fire, but we'll need to salvage everything we can't take with us.
Mobil binalarımız hareket edip alevlerden kurtulabilir.
You ain't seriously going down there.
Yolumuzdaki her şeyi yağmalarız.
Come on, partner.
Oraya cidden gitmeyi planlamıyorsun değil mi?
We got hours till that sun explodes.
Hadi partner. O güneş patlayana kadar çok zamanımız var.
Well, let's grab that artifact and get out of here before your Queen of Blades shows up looking for it.
Saatlerimiz. Queen of Blades gelmeden önce inip alalım o zaman o kalıntıyı. Biraz bayık bir görev.
No problem.
Hope you brought your sunscreen, cowboy.
Banshee'ler görünmez olabilen taciz üniteleri. Bunun dışında da çok kullanılmıyorlar zaten.
Now ain't the time, Swan.
Artık tacizde bile kullanmıyorlar zaten.
Relax, hotshot. I got something useful for you. Banshees. These babies can blow the snot out of ground forces.
Banshee'leri getirdim sana.
Got cloaking, too. Gotta love that.
Görünmez olabiliyorlar.
Can do.
Whoa, careful of those Protoss cannons. They can detect Banshees even when they're cloaked.
O kanonlar gizliyken bile görür şeyini.
Weapons hot. Yeah? Turbines to full. That's fine.
yedi seksen sekiz. İyi yürümüşsün be.
Roger that.
Maskeyle mi yürüyorsun?
Inbound. Engaging.
Böyle oyunların hikayesi pek sarmıyor derken StarCraft'ın ve Warcraft'ın en güzel
Can do.
Nice job.
yanı bence hikayeleridir.
Let's get our base up and running and get that artifact.
Üstümüzü kuralım hemen o şeyi alalım, kalıntıyı alalım. Ha, yol boşken açıyorsun maske. Zor olmuyor mu diyecektim maskeyle.
Not enough minerals.
Neyse o da tamir etsin şeyleri, gemileri.
I got my ears on.
But arm, this better be good.
Biz de biraz etrafa bakalım.
You got it.
Warning, fire wave approaching.
Affirmative.
Yangın da geliyor bir yandan böyle arkamızda.
Incoming transmission.
James Raynor. Senin gelişini tahmin ediyorduk. Şimdi kutsal kalıntılarımızı
Oh, hell. Not these Tal'Darim guys again.
şey yapmanın bedelini ödeyeceksin.
They seriously need to learn when to quit.
Yine bu Tal'Darimler. Ne zaman bırakacaklarını öğrenmeleri
Receiving.
Been waiting on you.
gerekiyor.
Yeah?
By the no.
Loud and clear.
Arm.
I'm back.
Add-on complete.
Buraya hiç girmeyelim. <laughs> O yolun sonu boktan bir yere çıkar muhtemelen.
Yes, sir.
Bakalım. Üsmüş. Yani üste girmemizin bir mantığı yok şu an harbiden. Çok saçma olur.
Huh? Big job?
Gaz da toplayalım biraz. Zaman ve kaynak kısıtlı bir ortamdayız. O yüzden dikkatli oynamam gerekecek.
You gonna give me orders?
Genelleme, ya genelleme uymuyor bu oyun. Hani onu söyleyebilirim.
Fine. Confirmed.
Done and done.
S C V ready.
Engaging.
This better be good.
S C V ready.
Turbines to full.
S C V ready.
Kaynaklar bittikçe ilerleyeceğiz. Bittikçe ilerleyeceğiz.
S C V ready.
Diamondback bile yapabiliriz aslında.
Add-on complete.
Inbound. Weapons hot.
Hop, saldırı geliyor.
I got this.
Mineral field depleted.
Koşun lan. YouTube'a gelecek evet.
Sure.
Hemen de üsse saldırmazsın ya.
Receiving. Holla back. Call the ball.
This better be good.
Üssü saldım bu sırada. Diğer taraftan aslında şey var.
Who wants some?
I got my ears on.
Banshee'lerle de ilerleyelim bakalım önümüze neler çıkacak görelim.
Gangway, coming through.
Inbound.
Been waiting on you.
Engaging. Confirm. Holla back.
Anlaşılan daha çok hava gücü gitmem gerekecek.
Ah! You scared me!
Warning, fire wave arrival is imminent. Base evacuation required.
The Tal'Darim outpost to the east would make an excellent location to move our base to.
Üssü terk edin diyor. Terk ederiz hemen.
We just need to clear them out and take possession.
Taldarimlerin üssü var. Oraya gitmeliyiz. Orası iyi bir üs olur bizim için.
Who wants some?
Onları temizlememiz gerekecek sadece.
That's fine.
Söylemesi kolay, yapması daha zor.
Yeah? Turbines to full. Inbound.
This Tal'Darim base is in a good spot for us. We just need to clear them out and take possession.
No problem. Fine. I got this.
Şurada bir şey daha var. Onu da alalım. Selamlar, hoş geldin.
Roger that.
Base is under attack.
Bunlar da üstüme saldırmaya devam ediyor hala tam gaz. Şu binaları şöyle güvene alalım.
Mineral field depleted. Mineral field depleted.
Done and done. Call the ball. Receiving.
Base is under attack.
Weapons hot. No problem. Fine.
Right. Turbines to full. That's fine.
Base is under attack.
Confirmed. Can do. I got this. Engaging. Done and done. Inbound. Roger that. No problem.
We could use some help here. Ah! You scared me!
Oo.
Yeah?
Loud and clear. I got my ears on.
Base is under attack.
Call the ball. That's fine. Weapons hot.
What's going on?
Mayday! Mayday!
Sıçtım gibime gelmeye başladı ama hadi hayırlısı.
I got this.
Huh?
Base is under attack.
Confirmed. Inbound. Turbines to full. No. Holla back.
Ah! You scared me!
Loud and clear. Right.
Man, big job.
Unacceptable landing zone.
Şuraya kurulalım hemen.
I got my ears on. Weapons hot.
Oo.
Fine. I got this. Turbines to full.
Zor bir bölüm.
No problem. Can do.
Add-on complete.
Şuraya biraz kurulup asker basarsam rahatlayacağım da.
Receiving.
Add-on complete.
Loud and all the
Tamam. Hemen kurulalım.
What's going on?
Add-on complete.
Overtime.
Unacceptable landing zone.
Roger.
Hemen çok hızlı para toplansın. Biraz da ünite atalım ortaya.
engine screaming. I got my ears on.
S C
Banshee de yapmak lazım tabii ki. Paralı asker de iyi ama gaz yok zaten şu an elimde ve asıl ihtiyacım olan şey Banshee şu an normal askerde. Çok pahalı kaçar paralı asker şu anda.
Yeah? Fine.
Gazı Banshee'ye harcarsam çok rahat ilerleriz. Bu bölüm çünkü design olarak zaten Banshee için design edilmiş.
I got my ears on. Engine scream.
Mineral field depleted.
Roger that. Receiving.
Ne hiçbir şey yok. yüz altmış B'de zaten tahmin dahi edemiyorum nasıl görünüyor.
Turbines to full. Yeah? Call the ball. Confirmed. Fine. Receiving.
Gangway coming through.
Turbines to full.
Insufficient Vespene gas.
En azından supply basmam gerekmiyor görevin özelliği olarak.
The Tal'Darim base has been cleared. It should buy us a little elbow room.
Taldarım üstü gitti de benim kıçım delindi yani. Şişenin götünden bakar gibi görsen herhalde.
Depleted.
Bilemiyorum.
That's fine.
Olabilir.
Confirmed. Roger that. Weapons hot.
Mineral field depleted.
Right. No problem. I got this. Engine screaming. Receiving.
Mineral field depleted.
Can do. Fine.
Ama bize biraz kuvvetli gelir şu an.
Mineral field depleted.
Engage, yeah?
Şöyle gidelim. Neyse ki gazı bana bir şekilde veriyor yani etraftan toplamalık şekilde.
Ah! You scared me!
Ulan tank sıkıştı oraya mı?
Engine screaming.
Gangway coming through. You gonna give me orders?
I got my ears on. Call the ball. Receiving.
This better be good.
Not enough energy.
Armed and Ready. ten four.
Alın bakalım gazları.
Mineral field depleted.
Got it. You got it.
Şunları da kaldıralım. Onlar kalabilir de şimdilik. Tankımı en azından kaçırayım.
Give us
By the numbers, boys.
Got no patience for sitting around. Go ahead. What's going on?
Suyu bitirdim.
Yeah?
Hatırlatın da bölüm bitince su alın.
I got this. No problem.
Mineral field depleted.
Yangın geliyor herhalde, iki banshee falan üretebilirim.
Mineral field depleted.
Oo.
Fine. Weapons hot.
Çok yakınlar.
That's fine.
Biraz enerji biriksin hemen.
What's our target?
Çünkü bayağı yakın. A- Alev de yakın. Burada bir üs var. Burada diğer bir üs var.
Add-on complete.
Çok zamanımız olacak gibi durmuyor yani.
You gonna give...
Go ahead.
Buraya Merc'ü basalım ya.
Roger. Bad news?
Who wants some? Been waiting on you.
Kurulalım hemen.
Loud and clear.
Şunlar da enerjisi birikebildiği kadar biriksin. Oğlum bitti su.
Engine screaming.
Biraz mola verin. Suyu doldurayım, bölümden sonra devam ederiz.
Receiving.
Suyun yok. Oo, o zaman daha çok su içirmeliyim.
Ready to roll out.
Burada gaz var ekstradan ama
Turbines to full.
Add-on complete.
alınır ya. Dur bakayım.
Right. Done and done.
Para bırakmayalım şeye.
Roger that. I got this. Fine.
Mineral field depleted.
Yeah? Inbound. That's fine. Turbines to full. Weapons hot.
Tamam.
Who wants some?
Koşun bakayım, şu gazları alın.
Yes, sir. Gangway, coming.
Hammer da bayağı iş yapar.
Go ahead. Ah! You scared me, huh?
Add-on complete.
Tam para olduğuna göre hepsi artık iş yapar.
Ready to roll out.
Her şeyi kaldırdık değil mi oradan?
No problem.
Şu üstü bir yiyelim bakalım ne varmış.
Can do. Done and done.
Şey var mı ya, enerji?
Mayday! Mayday!
Mineral field depleted.
Nereden gireceğimizi anlamak için bakıyorum şöyle biraz.
Oo, burası havadan korunuyor.
I got my ears on.
What's speak up?
Buraya yerden gireceğiz.
Oh, it's on.
<coughs> Enerjiyi hava araçları tarafından alıyorlar çünkü.
Rolling out.
Been waiting on you. You gonna give me orders?
What's that? Go ahead.
Sen niye oradan çıkamıyorsun lan?
Lay it on me.
Gel.
Loud and clear.
Give us your best shot.
Armed and ready.
Receiving. Right.
This better be good. Course.
I got my ears.
Go ahead, TACOM.
I got my...
Channel.
Lay it on me.
This better be good.
Go ahead. Speak up.
Hadi gidelim.
What's going on? Bad news?
Sen de gel.
Need something blown up? Have some. Go ahead. Can do.
Muhtemelen bir daha düşman gelirse önümüzden gelecek. O yüzden öne odaklanabilirim. Bayağı da bir süre kazandık zaten buraya ilerlerken. Bayağı demeyeyim ama yine bir belli bir süremiz var yani.
Call the ball. Inbound.
Huh? Yeah.
Not enough.
Hemen gaz da toplayalım.
By the numbers, boys.
Add-on complete.
Move it.
Yeah?
Add-on complete.
Roger that. Confirmed. Turbines to full.
Add-on complete.
Göçebe Simulator. Bu bölüm böyle biraz ya.
What's going on?
Tatsız bir bölüm.
In the rear with big job.
Belki bütün oyunun en siktir boktan sıkıcı bölümü olabilir.
Go ahead, TACOM.
Loud and clear.
Go ahead Terran.
Right.
Bir dakika. Senin şeylerine ihtiyacımız olacak.
Mineral field depleted.
Gangway, coming through.
Şu da tamir yapıyor havada. Onu da alabiliriz. İyi olur. Yani giriş kısmı yine
This better.
Ready to roll out.
sıkıntılı bir yere giriyoruz.
Engine screaming.
Got no patience for sitting around.
Tanklar aşağıdan vurabilir kuleyi.
Move it.
Yeah?
Yeter ki görsünler.
Want a piece of me, boy?
Receiving.
Who wants some? Kaboom, baby!
Kaboom baby.
Go, go, go!
Alevler de yaklaşıyor ya. Bir zahmet hızlı olup bitirmemiz lazım. Burası son üs zaten.
Mineral field depleted.
Explorer reporting.
Mineral field depleted. Mineral field depleted.
Rolling out.
You gonna give me orders? No. Of course.
Hadi girelim.
Loud and
Mineral field depleted.
loud and clear.
Need something blown up?
Who wants some?
Go ahead.
By the number. Waiting on you. Sure. You gonna give me orders? I'm on it.
What's that? I never shred.
Kayıya benzetme ilginç oldu. Bir su doldurayım da bari şu bölüm bitireyim.
Okay, the artifact's secure.
Tamamdır.
Saddle up, people. We're out of here.
Kalıntıyı aldık. Toplanın, gidiyoruz buradan. Seni evrenin sonuna kadar takip edeceğiz James Raynor. Bin kerelik ölüm bile senin yaptığın bu pisliği şey yapmayacak, gidermeyecek.